Yani şuradaki tasarımın sebebini aslında çok da çözemedim ama belki de ön yolcuların daha rahat etmesini sağlamak için yapmış olabilirler. Burası böyle göze batıyor yani. Bu dikkatimi çekti arkadaşlar. Da vites kulakçıklarımız mevcut. Bu beni çok şaşırttı açıkçası. Bu tarz bu segmentteki otomobillerde bu özellikleri pek fazla göremiyoruz. Bir de bazı versiyonlarda, orta paketlerde de bunu sunuyor olması markanın hani bu araçtaki bu aracın segmentindeki iddiasını da gösteriyor bize aslında. Klasik Alman mühendisliği. Her ne kadar Opel PSA grubuna katılsa da yine o Alman genlerini hissedebiliyoruz. Yani ben bu aracı kullandığımda da, tasarımını incelediğimde de yine de az da olsa kendine özgü bir yapısı var arkadaş. Yani buralarda bu son nesil arabalarda analog kumandaları bulmak gerçekten hoş. Daha işlevsel olduğunu düşünüyorum ben kendi açımdan açıkçası. Yeri gelmişken değineyim. Tabela tanıma sisteminin bu araçta olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Direksiyonumuza baktığımızda yine deri kaplı, dokusunun çok hoş olduğunu söylemek istiyorum. Tasarım anlamında da bu eski Insignia'lardaki Opel'in direksiyon tasarımını burada biraz gördüm ben açıkçası.